Sağ ol.
Mikrofon var mı?
Merhaba.
Evet efendim, nasılsınız? Hoş geldin diyelim.
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Ufaklıkla birlikte gelmişsiniz.
Evet, tabii şu anda en önemlisi birlikte olmamız. Ama buradaki ödül törenini düzenleyenler Nur Türkşen ve Hakan Türkşen de arkadaşlarımız olduğu için burada da bir gelmek istedik. Öyle, geçen sefer burada ödül almıştım.
Efendim, Yeşilçam peki takip ettiniz mi? Hiç izlediniz mi?
Evet, takip ettim.
Bildiğiniz, tanıdığınız isimler var mı?
Evet, dün zaten Çiçek Barı'ndaydık. Orada bir etkinlik vardı ve orada mesela çok fazla Yeşilçam'ın oyuncuları vardı. Onlar tabii ki ustalar, onlar çok sevdiğim oyuncular. Ben de Cemil Sunal'la tanıştım. Kemal Sunal'ın kardeşi. Çok duygulandım. Tabii ki yani bu tarihten her zaman öğrenmek lazım.
Efendim, <laughs> bir çocuk daha gelecekmiş diye bir duyum aldım. İstiyor musunuz?
Yani ben bebekleri çok seviyorum. Beni en çok mutlu eden şey bence çocuklarımız. Milad ve Melody, o da çok tatlı. Yani şimdi tabii ki her zaman yani keşke 10 tane çocuğumuz olsa, değil mi?
Keşke.
Ama yani tabii ki işlerimiz de önemli. Onları da seviyoruz. Bakalım yani nasıl uyuyorsa.
Peki projelerden bahsedelim. Bizi neler bekliyor?
Şu anda bir tane tiyatro oyunum var. Çiçekçi Sokağı. Geçen Cuma günü premier yaptı Şişli Tiyatrosu'nda, Tiyatro Rudius olarak. Şimdi Cuma günü yine bekliyoruz tiyatro. Ben dedim ki yani şimdi bize zaten Tiara ile birlikte burada olmamız gerekiyor. Onun için tiyatro uygun olur. O şekilde çok heyecan verici. Beni de böyle oyuncu olarak yani çok güzel bir proje.
Efendim, size soralım, nasılsınız?
Buyurun. Çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Öncelikle tabii baba olmak güzel bir duygu. Onun dışında her şey güzel.
Uyandı galiba.
Teşekkür ediyorum ilginiz için.
Efendim,
Çanta verebilir miyim? Teşekkür ederim. Evet. <laughs> Yok yok, elbise değil.
Alayım istersen.
yüzünüz bu arada çok dikkat çekti. Bir anlam taşıyor mu sizin için?
Ha yani yo, aslında geçen gün biri bana hediye etti. Onun için taşıyorum. Yoksa onun dışında bir anlam yok. Yani mavi göz zaten yani nazara karşı.
Nazar boncuğunu da andırıyor evet bebekle birlikte.
Evet.
Aynısı bende de var.
Çok teşekkür ederiz.
Biz öyle takılıyoruz ailece. <laughs> Evet.
Bebek kaç aylık bu arada?
2,5 aylık şu anda.
Allah bağışlasın.
Öyle.
Kız, erkek?
Kız, kız. Evet.
Kız çocuğu.
Evet.
İnşallah annesi kadar o da güzel olur.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Efendim birlikte. Evet, pardon.
Tamam. Ben bu mor.
Birazcık
Ya abi her noktadan biri soru soruyor ama.
He?
Her noktadan biri soru soruyor.
Sordurtmayacaksın.